Zakire koş. Koş Zakire. Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Amin.
Örümcek ağlarını toplayacağım ilk önce.
Yani tam yeriydi bunu buraya sokmanın. Zakire ne yapıyorsun şimdi?
Örümcek ağlarını alıyorum tekrardan.
Şu tülü sök Zakire oradan, bana da ver tülü.
Ne taraftan?
Verin onları makineye atayım.
Al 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 al. Çiçeklere dikkat edin aman.
Bir tur döndüreyim 15 dakikada.
Ya 15 dakikada tül yıkanır mı? Yarım saate at o 40'ta. Yavaş.
Aa, o kaktüse dikkat edin. Kırmayın sakın.
Vur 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 vur. Vur. Heh.
Kadir sen de durup izleme. Örümcekleri al, bir şey yap.
Heh, ver ver şunu sana bir vereyim. Kız üstünde iğne mine vardır gözümüze.
Topla getir bana onları.
Alın alın al.
Sakın atma Kadir.
Atmadım pardon atmadım.
Camlar olduğu hani normal derecesinde pis ama örümcek ağları çok var. İnşallah örümcek ağlarının hepsini toplar.
Şu halıyı bir hemen kaldıralım. Ya teyze buraya bile sokmuşsun kavanoz ya.
Kadir Bey. Kadir.
Efendim.
Bilekliğin düştü.
Eyvah!
Kız iyi ki gördüm.
Benim verdiğim bileklik.
Evet.
Kırdın mı?
Kancası kırılmış.
Allah seni kahretmesin.
Nazar, yemin ediyorum her şey artık.
Süreyi durdurdum, süreyi durdurdum.
Vallahi göze geldi.
Ne yapıyorsun sen benim verdiğim bilekliğe?
Nereye takıldı o? İki kız iki de gördün yoksa gittiydi altın bilekliği.
Çöpe bile gidebilirdi yani.
Tüllen makineye bile giderdi.
Allah seni kahretmesin.
Dur ben yarın kuyumcuya gider onu sağlamlaştırırım.
Şuradaki halkası kırılmış.
Kırılmış üstü.
Nasıl hareket ediyorsan artık.
Ay işte nasıl hırstan iş yapıyorsam görüyor musun? Altın bile ya maden yamuluyor maden. Sen bunu ver, ben bunu cüzdanıma koyayım. Yarın kuyumcuya götürürüm sağlamlaştırırım.
Alışmamış kolda altın durmuyor. Ver onu sen bana.
Hayır be.
Fakir fukaraya dağıtayım.
He ya fakir fukaraya altınımı dağıtacağım. Hadi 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 devam et hadi.
Süreyi başlattım.
Şunu cüzdanıma koyun.
Ver bana ver.
Ramazan günü bak.
Tövbe estağfurullah.
Hadi Zakir aç süpürge. Zakir hızlı ol çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Salonun camı çok aşırı kirliydi. Önü arkası toprak doluydu. Onları güzel bir temizlemesini bekliyorum.
O ne ya? Çamaşır makinesi mi?
Hayır yayık makinesi bu.
Gel yayalım onu.
<laughs>
Getir de görelim neymiş o.
Yayık makinesi yayık.
Ayran mı yayıyoruz?
Şey kaymak tereyağı yapıyorsun.
Tereyağı, tereyağı.
Aç da seyirci bir görsün.
Eskinin merdaneli makinesi gibi bu da.
Sen bununla çamaşır yıkarsın ha.
Vallahi ben bunu görseydim daha önce bilmesem çamaşır makinesi sanardım.
Ne yapıyorsun?
5 dakika sağa duracak, 5 dakika sola o öyle şey yapıyor. Ondan sonra da hortumu yere bırakıyorsun, bildiğin merdaneli makine işte bu. Eskiden köylerde merdaneli makinalarda yayık yapıyorlarmış.
Biz bunu elimizle yapardık.
O işte o teknoloji öncesi.
Halı genel itibariyle temizdi ama birkaç yerinde leke vardı. Ben onların silinmesini bekliyorum.
Salon onu çok uğraştıracak. Detayları fazla. Yağlı olan yerleri fazla.
Evet ne yapıyorsun Zakire şimdi?
Çiçekleri alalım.
Çiçekleri şöyle ortaya getir Zakire, önün açılsın.
Kurdele çiçeği.
Peygamber kılıcı vallahi kalkmıyor bu.
Kız da bütün çiçeklerin anatomisi. Dur dur göbeğin düşer dur.
Kalkmıyor. Beraber tutalım.
Getir.
Ne yapıyorsunuz siz? Öyle küt diye bırakılır mı hiç?
Bir o eksik, evet.
Dün bana demişti ki cam silerken keyif alamadım. Bakalım o cam silerken ben keyif alabileceğim. Bunu çok merak ediyorum. Özellikle gittiğimde ona bakacağım.
Zakire Nur plastik doğramalarda aşırı derecede deterjan kullanmıştı. Bu ona dezavantaj olarak geri dönecek. Arındırabilmiştir inşallah ve hata yaptı. Öncelikle camı silmeden önce kornişi bir silmeliydi. Orada örümcek ağlarını güzelce almalıydı. Ondan sonra cama inmeliydi. Aksi takdirde hani camı sildikten sonra üste geçtiğinde cam kirlenebilir.
Zakire ne yaptı şimdi cama? Kız bunu bu kadar niye deterjanladın?
Camı anca çok kötüydü. Sinek pislikleri, tavuk pislikleri, kuş pislikleri hepsi burada.
Evet önü berbattı zaten hatırlıyorum da.
Tavşan.
Durulamakla nasıl şimdi vakit kaybedeceksin ama hızlı durula.
Evet, bir tane daha su isteyeceğim arkadaşlardan.
Cam için çek çek de getirmişsiniz.
Evet, çek çek getirdim. Babamın dükkanından aldım.
Gırleyicik. Ne oluyor bu şimdi hızlıca hemen?
Evet. En son cam suyunu sıkıp onu silip kurulayacağım.
He, baban ne iş yapıyor bunun, baban dükkanında ne işi var?
Babam nalbur.
Bir bakkaliye birden albır dükkanı, bayılırım.
Ben de çok severim. Aynen.
Hırdavat. Peki ama yalnız biliyorsun ki süre işliyor şu anda.
Aynen.
Yani biraz hata yaptım bunu bu kadar deterjanlamakla.
Ama çok kötüydü.
Terleseydin, terleseydin.
Hani bunlar ahşap görünümlü olduğu için bunlara krem sürmeyelim demiştik.
Evet öyle dediydik ama.
Ama inanılmaz kötüydü ya. Çok kötüydü, gördünüz.
Evet tavuk pisliği vardı ama en azından su, yağ sökücü sıkıp terleseydin. Deterjanın durulaması daha zor, o yüzden dedim. Ben şimdi bu iki koltuğun altını süpürdüm, koltuğu da süpürdüm.
Aynen ama
Arkasını silip tekleri yerine koyuyorum. Hızlı oluyoruz hadi. Zakir al sana temiz su.
tamam. Köpürdükçe köpürüyor burası zaten.
Evet onu ver bana.
Bu köpükler nasıl gidecek anlatın bakalım bize Zakire Hanım.
Bu köpükler çabayla gidecek, uğraşla gidecek, bol suyla gidecek.
Zakire Nur Hanım boştan yere tüm camları telledi. Terlemesine kesinlikle gerek yoktu.
Evet o köpüğü kesmeye ben geliyorum. Şimdi bu suyun içine şöyle bir kapık yumuşatıcı döküyoruz.
Yumuşatıcı mı?
O bez bir daha asla köpürmüyor suyun içinde.
Niye?
Yumuşatıcı çünkü köpüğü anında keser.
Süper.
Bak daldır o suyu ona. Bak gördün mü? Bir damla köpük kalmaz o suda.
Evet, hiç.
İstersen şunu da deneyeyim.
Dene.
En ala köpüklü su bak, bulaşık deterjanı var içinde. Geçenlerde hatırlıyorsan bir tane mutfak dolabı silmiştim. Çok köpürüyordu böyle. Bileğen su ayrı yapmıştım. Ne diye sordular. Yumuşatıcılıydı bak. Görüyor musun köpüklü suyu? Bir saniye.
Gittikçe köpürüyor.
Ulan yumuşatıcı yerine ne verdiniz siz bana? Kız bu niye böyle oldu? Yanlış verdiler. Yanlış verdiler. Ana.
Ne oldu? Daha köpüklü oldu.
Niye köpürdü bu? Yanlış oldu, yanlış.
Ama benim köpüğüm gitti ama ya.
Ama onun köpüğü gitti şimdi.
Evet.
O duru suydu.
Hayır, köpüklüydü.
Hayır, durusu değildi.
Köpüklüydü.
Bak ama bezi köpürmüyor. Bezi köpürüyor mu kız? Bak köpürmüyor, gördün mü?
Hayır hayır bak.
Bende yanlış püf nokta olmaz. Kendine gel. Zakire devam ediyoruz. Süre işliyor. Haydi Zakire.
<laughs> Orantılı bir şekilde kullanırsanız köpürmez arkadaşlar.
İyi oldu. Ortam yumuşadı biraz. Ses etme. Hadi. <laughs>
Sen bu suydu de, biz montajda onu bağlarız.
Milleti kandıramam. Sus boş ver, <laughs> tamam. Zakire çabuk püf noktayı kaptın benden hadi.
Tamam.
Zakire Hanım, suyunuz köpürüyor mu köpürmüyor mu? Doğruyu söyleyin.
Zakire desene suyu köpürmüyor. Bak köpürmüyor.
Gerçekten köpürmüyor bakın. Bakın.
O benim, o benim.
O kadar deterjanlı.
O benim yer suyum. Onda ahşap var zaten, o köpürür.
Umarım o koltukları da altını falan çekip süpürüp silmiştir ama sanmıyorum.
Hayatımda böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey görmedim. Neler görmedik. Bu gözler neler görmedi.
Merak etmeyin, ben de çok şey gördüm şu hayatta.
Evet.
Kırdı. Kadir yaşlı teyzenin koltuğunu kırdı.
Bak o da oradan çekiyor, bir yandan da onu fişfikliyor. Diyor ki kırdı diyor. Sanki ben orada salağım, duymuyorum. Sen bana baksana bana. Bir Kadir dede yat bakayım gece rüyanda ne görüyorsun sen? Cinsiye baksın diyor ki kırdı kırdı. Ben kıracağım senin belini kemiğini. Seni çok kötü yapacağım.
Zakire Nur'un tamamen üstesinden gelebileceğini düşünmüyorum. Atlayacağı yerlerin olacağını düşünüyorum.
Oo! Gel şunu eğer görselerdi ne olurdu ha? Orayı kırdı diyene kadar de ki koltuğun arası duruyor.
Sen kimi tehdit ediyorsun ha? Beni tehdit edemezsin.
Ben asla tehdit etmiyorum. Direkt yapacağımı söylüyorum.
Bak böcekler yürüyor burada.
Gel kız Zakire. Zakire peteğini de yıkadı. Zakire camını da sildi.
Yapayım öyle şeyler.
Hadi Zakire. Elinde beli, bülbüldür dili, mehlenin gülü, Zakire hanım.
Ucu.
Banyoya giremeyeceğini düşünüyorum. Girse de son 5 dakikada girer. Zaten klozeti temizdi. Benim klozetime laf etti ama şansıma temiz klozet geldi. Ona bakacaktım özellikle.
Çek. Hadi. Zakire!
Efendim.
Bağırtma beni. Hadi.
Gerçekten.
Kız Zakire sen nerelisin?
Samsun.
Samsun hadi. Hadi Zakire. Hadi. Çabuk kapat. Hey be! Salonun da hakkından geldik. Şimdi banyoya gidiyoruz. Kıza bakarsa tülbendiyle aynı renk oldu vallahi billahi. Hadi banyoya.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yaşlı teyzeme sözüm var. Yatak odasını da temizleyeceğiz.
Dünyanın şiltesi var, ben oraya elimi süremem. Sen yap orayı, geç.
Bayrama bir hafta kala geleceğim ben ona.
15 dakika o banyo için gerçekten eli ayağına karışmadıysa yalap şalap bir temizlik yapabilir. Hani benim günümde de öyle oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.